Şimdi arkadaşlar selamlar öncelikle. Ekibin uzun süredir oynamak istediği, hepimizin beklediği bir oyun var. Backrooms Escape Together oynayacağız. Evet, bize eşlik edenler kim? beş kişiyiz abi. Mert var. Şurada Mert var, Bulgar. Namı değer Bulgar. Ali var. Namı değer <laughs> Bıçakçı Ali diye sırt sırta verip herkesi yıktığımız Ali. Kardeşim Emir ve kuzenim Enes'le beraber beş kişi bu oyunu oynuyoruz abi. İlk defa oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım. Gençler, şimdi ben size oyunu küçük bir tanıtacağım.
Şakalın, şakalın. Evet.
Gelin, Enes gelir şimdi zaten. Enes'in sırt numarası dört, unutmayın. Gençler bakın, ben size ufak bir anlatım yapıyorum şimdi. Ee, oyun tuşlamalarına falan baktım. R ıslık. Basın bakayım. Ee, F ile fener açıyoruz bu arada. Başka bir şey.
O ne amına koyayım?
Okey.
Şş. Bu arada e, C'ye basınca kamera açısı varmış. Oo, koşsa oğlum, C'ye basarak koşsanıza. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Deli koltuğa. Varlığı kaydet, yani ışıklı bir zamanda kaydet, karanlıkta kaydet, tuzağa yakalanmış.
Oğlum bu satar ya.
Ananın ama. Kaçın gençler, kaçın amına koyayım, oyunu anlatamadık.
<laughs> Geliyor.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor abi?
Dayı valla valla vallahi yabancı değil.
Woohoo! Oğlum geldin yok ki.
Oğlum ne bağırıyorsun? Ananı satarlar.
Kaç kaç. Oğlum duvarların içindeki oyuklara girin.
Aa, kaçamıyorum.
Duvarların içine. Aa, şuraya girin. Yürüyün amına koyayım şurada. Yaratık
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
buraya gelemez.
Ananı satayım aşağı.
Bizden biri aşağı atladı.
Kim düştü amına koyayım?
Bizden biri direkt aşağı atladı amına koyayım. O, o dümdüz giden kim?
Benim.
Ya Mert gel buraya amına koyayım. Oğlum kim? Ali düştü galiba.
<laughs> Gel abi. Abi gel şu sodayı al, bende soda var bir tane.
Sargı bezi de var.
Ananı sikeyim, bu kim?
Amına kim? Kim kim?
Bu kim? Bak abi.
Kimsin?
Benim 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 benim.
Bu arada biz dönüşebiliyormuş galiba.
Enes. Evet.
Öyle bir şey de var galiba.
Yaratıklar bize dönüşebiliyor. Aklımı aldınız. Olur öyle kardeşim. Akif özledik ama seni.
Dur şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bence karşıya geçeceğiz biz.
Vallahi özlettin kendini. Geçen seni konuştuk. Gençler. Bekleyin beni. Oraya geçmeyeceğiz. Oraya geçmeyeceğiz. İlk bu taraftaki kasetleri toplayalım. Gel bir oradaki kimse.
Ben topladım, ben bir tane aldım.
Tamam, bir tane ben de aldım. Toplam varlığı kaydetmişiz bu arada.
Ben almadım.
Birisi aferin lan, birisi C ile varlığı kaydetmiş.
Ben yaptım abi, açtım direkt onu.
Ananın.
Geliyor amına koyayım, kaç.
Aa ben de düştüm.
Ay aman sokayım ya.
Ananı sikeyim. Abi. <laughs>
Emirhan. Enes de gel.
Abi gel gel bu tarafa gel, karşıya geçelim gel.
Geçelim amına koyayım. Dur şimdi. Oğlum karşıda bir sikim yok ki.
Abi bu tarafa geçeceğiz işte. Şu karşıya.
Geç amına koyduğum. Emirhan neredesin? Emir.
Emre ben de ölüyor amına koyayım herhalde.
Hayır. Ya şu ipneyi bir arası birisi. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, ne oluyor amına koyayım? Ananı sikeyim.
Yorulma varmış oyunda abi, bunu söylemedin ki.
Ben düştüm kolona var.
Var var.
Kolona çarpıp düştüm amına koyayım ben.
Emirhan beni dinleyin bir.
Ben
Beyler bak bunu takip edeceğiz. Bunu bak bak şunu.
Yo yo onu takip etmeyeceğiz Mert. Bak buradaki görevlerimiz ne biliyor musunuz? on dört kaset bulmak.
ne abi?
Bir tane smiler kaydetmek. Bu geri, gece karanlığında sikik gülücükler var ya, onlar smiler. Işıklar kesildiğinde varlığı kaydetmek. Tuzağa yakalanmış bir smiler kaydet. Amına koyayım, tuzağa yakalanmış ne ya? Orospu çocuğu ne yapıyor bu?
Ne bileyim abi.
Abi o tuzak işte herhalde.
Bana ne abi?
O bir tane kafes gibi bir şey vardı ya.
Kafes mi? Hatırlamıyorum ki amına koyayım. Tamam gençler. Beşimiz birlikte mi dolanalım? Ayrılalım bence ya. Birileri şu iki kişi şu çizgiyi
Ayrılınca yaratık çıkıyormuş. Öyle bir işaret gördük biz Emirhan'la.
İki kişi bir yere çıkmıyor. İki kişi bir yere ay o şey.
sıfır üç. sıfır üç kim? sıfır üç.
Bu bir yere gitmiyor. Bu çizgi bir yere gitmiyor.
Biz Emirhan'la bir işaret gördük bak.
Gelin abi şöyle.
Dört kişiye düşünce yaratık bizi kovalamaya başlıyor.
He. Gelin abi, kaset bulacağız. Aha kaset buldum.
Kim ben? Dayı yoruluyoruz hemen
Ben bir tane kaset buldum.
Bu arkadaki kim?
ya.
Bu kim?
Benim la ben.
Ali abi.
He.
Ne oluyor amına koyayım?
Efendim.
Benim sırtımda ne yazıyor?
<laughs>
Oğlum gözünüzün önünde kaset var amına koyayım. Kimse umursamamış ha.
Abi yazı okuyorduk ya.
Anan...
Hayalet.
Gençler buraya girebiliyoruz bu arada bak. Yaratıktan kaçarken.
Nereye?
Şuraya. Ama maksimum iki kişi girin ki kaçabilirsiniz.
Don't blink diyor. Don't blink. Blink ne demek amına koyayım?
Blink. Görmemiyor ama bakma.
Göremezsin diyor.
Aynen.
Bana bakamazsın diyor. Delerim seni de.
Kimsin?
Konuş artık.
Ee, benim kardeşim.
Gel. Oğlum bir sürü kaset buldum hiç.
Oo.
Emirhan gece çökecek biliyorsun değil mi? Gel gel, ileride var bak.
Nasıl amına?
Emirhan küçük sarmaya benzer bir şey var. Sarı.
Ay.
Onları al. O beni kurtarıyorsun onunla. Kurt, ayağa kaldırıyorsun ölünce.
Görmüyorum ki ben öyle bir şey daha hiç görmüyorum.
Amına koyayım bir sürü kaset topladım tek başıma.
Ya önümde geziyor. <laughs> Amına koyayım hepsini yakaladım.
Oğlum ondan öncesinde de kaset bir sürü topladım. Şuna bak, on tane kasetin sekizini ben buldum zaten.
Abi kaç amına koyayım. Kaçın kaçın.
Gel gel buraya gel. Girin şuraya girin.
Bu yaratık.
Girin şuraya.
Benim
E, sen gibisin lan. Enes sen misin lan buraya?
ben evet evet.
<laughs> Gel gel.
Amına koyayım sana ya.
Benim. Dayı.
Oğlum ka- yaratığı kaydedin, yaratığı kaydedin.
Oğlum duvara
Oğlum korkudan neye basacağımı şaşırdım.
Duvara sıkıştı abi.
He? Aha.
Işığı kapat.
Birine, birine tek attı şey.
Asansöre geri dön diyor bana.
Hala ben çö çömelince kötü hissettim amına koyayım.
Bana beni ısırdı, bir şey oldu, ben koşamıyorum.
Ayağa kalktım.
Evet bana da asansöre geliyor.
<clears throat>
Ananı sikeyim ne oluyor?
Oğlum bütün görevleri yaptık lan.
Abi asansöre geri dön diyor
Asansörü bulmamız lazım.
Gel gel.
da beni bir şey ısırdı.
Tamam çıkın abi şimdi.
Demiyorum.
Çıkın çıkın çıkın.
Tamam gel asansöre gidiyoruz, gelin.
Asansöre gidiyoruz gençler. Aa kaçın.
Lan burada lan kaç lan.
Kaç kaç gel gel.
Ananı sikeyim.
Abi
Geliyor geliyor.
Oh.
Oğlum asansöre döneceğiz. Görevleri bitirmişiz amına koyayım.
Asansör nerede amına koyayım?
İyi işte.
Abi benim adam niye neyle zıplıyorsunuz lan?
Boşlukla.
Space'de amına koyayım. <laughs> Nerede devlet?
Space.
Arada bir zıplıyor.
Ah.
Sürekli zıplamıyor.
Ha. Aha gençler asansör burada. Gelin. Bu kim? Kimsin?
Ben
Ha. Enes gel Enes. Gelin abi.
geliyorum geliyorum geliyorum.
Amına koyayım görevi hemen geçtik. Oğlum ilk bölüm hemen geçtik lan. Oğlum ben on dört tane kaset topladım çünkü amına koyayım.
bir kişi eksik lan. Aa yok, herkes buradaymış.
Yo yo geldik geldik herkes burada.
Basın asansöre.
Ananı sikim görevi geçtik lan.
Basın dayı gidelim.
on iki dakikada bu bir rekor gençler bu arada, haberiniz olsun.
Darara.
Evet rekor.
Darara.
on iki
Darara.
Ben baya bir
dakikada.
Darara.
şey aldım bu arada.
Oğlum kasetlerin hepsini ben topladım ki amına koyayım. on bir tane kaset mi on iki tane mi kaset?
Ben dört tane almışım. Ben iki tane almışım.
Nerede?
Haydi eller havaya. Dın dın. <laughs>
Huhu.
Abi ne oluyor? Asansör durmadan kapısı açıldı ama.
Huhu. Huhu.
Ben bir su içmeye gidip geliyorum.
Ben bu abi bu asansör sahnesi bana Outlast'ta ananız.
Beni bekleyin. Su içmeye gidip geliyorum.
Ne oluyor öyle?
Gençler. Ananı sikim. Boşlukta kalmış, gitmeyin.
Lan lan.
Ne oluyor amına?
Kim oğlum orada üç amına koyayım? O sargı bezi.
Ne oldu lan bize?
Oğlum düştük asansörden, ne ne oldu? Aha üzgün
Abi
Abi ışığı
surat.
o birisi öldü galiba.
kay... Ha.
Kaç kişiyiz? Evet birisi eksik.
<laughs> Biri biri atladı asansör düşerken.
E Emirhan öldü amına.
Emirhan amına koyayım ya. Kafasını sikeyim ya.
Bu ne oğlum?
Emirhan bir saat izle bizi şimdi amına.
Gençler şuralara iyi bakın. Sargı bezi adamı kaldırıyor. Emirhan mal gibi. <laughs> Ama çok komik atladı. Helal olsun ne diyelim yani. <laughs> Öyle bir atladı ve ışınlandı amına.
Ay abi yardım istiyor canavar, yardım istiyor.
Gençler. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Ben burayı ilk defa görüyorum. Bu ne biçim map lan?
Evet burayı ben de ilk defa görüyorum.
Sağda, sağda gülücük var.
Çek.
Oraya gidelim o zaman. Gülücü'ye gidelim.
Ya gülücük ya böyle şeytani bir gülücük Enes. Bize iki posta çakacak şeyin gülücüğü ise.
Olabilir.
Değil mi?
Çaksın. Mert'i göndeririz önden.
Oğlum bu ne kapkaranlık amına koyayım.
Abi bu ne?
Hiç gidesim yok.
Ben niye geldin ya?
Gençler gelin buraya. Gelin buraya yanıma gelin. Aa, o ses neydi? Bir dakika herkes yan yana gelsin.
O ses kimden ya?
Ne bileyim abi.
Sırt sırta verin amına koyayım hadi. Sırt sırta verin.
Sırtı kime vereyim abi?
Duvara gelseniz oğlum, sizin kafanızı sikeyim ben.
Hakikaten lan o da mantıklı. <laughs> Ama oğlum bir sürü ortada bir şeyler var. Onları bulmak lazım. Oğlum nasıl map amına koyayım ya.
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Ana.
Ananı sikerler, ne oluyor?
Bir şey oluyor lan.
Evet.
Böyle bu duvardan geliyor.
Aa bizim düştüğümüz yerler mi lan burası?
E ben ölmüyormuşuz işte.
Evet, orası galiba. Aa buldum, gelin burası.
Aha gel gel. Ali.
Efendim abi. Hamam tası gümüşten.
Gümüşten yeni geldi Emirhan.
<laughs> Yeni geldim oy oy.
<laughs>
Beyler o ilerideki ışık yanmıyor da.
Abi fark ettiniz mi? Ha hep
Onunu satarım. Hocam geliyorlar. Hocam bir yerde ışık yanıyorsa o ne demek? Oraya gitmeyin demek.
Oraya gidin demek.
<laughs>
ananın amına koyayım oğlum, biraz değişik ses duyup duruyorum, kendi kendime delirdim herhalde. Gençler koşun amına koyayım.
Hadi bakayım.
Abi ya koşmayın, yaratık çıkarsa stamina bitiyor sonra.
Nereye koşuyor? Aynen.
Şuraya bir çıkayım. Abi biz neredeyiz amına kodumun map'inde? Aa.
Beyler.
Ananın.
Yani
Aa. Aha geçtik ilk bölümü.
Dur lan.
ne oluyor lan?
Ne oluyor abi, birisinin babası dövüyor ama.
Emirhan bir şeyler izliyordu sanırım. <laughs> Biri de Emirhan.
Abi.
Sıkıldım amına koyayım.
Emirhan biz de sıkıldık Emirhan.
Abi vibratörü gördün mü son
Şş.
Abi
bölümde?
He.
sikeceğim. Ben dedim oradan atlamamız lazım herhalde. Durdu ya.
Emirhan bir dursaydın amına koyayım.
Bakayım dedim, düştüm amına koyayım.
Döküp kırmak değil.
Geri geldim.
Gençler, taba basın, yedek jeneratörleri tamir edin diyor.
Mert sikişler.
Aha. Tamam herkes şuna, ben de şuna gideyim. Ne istiyor bu?
Abi ayrı gayrı gitmeyin bence. Bak şurada F'ye basılı tut diyor.
Aa dur, düğmeye basıp tutuyorum. Tut düğme diyor.
Tamam ben basıyorum. Bassana, yapsana Mert. Ne oldu?
Furki Furki.
Heh.
Mert bir ara kapıyı kapamıştık ya, o kapıyı buldum gel.
Dur oğlum dur. Adam görevi yapsın bir. Şu görevleri bir yapalım amına koyayım.
Beyler bunu da yap, ben bunu yaptım.
Neymiş? Tamam. Bir tanesini yapmışız gençler. Bu Mert böyle yerler bizim için biraz tehlikeli yerler biliyorsunuz değil mi? Gençler.
Evet evet.
Gel Merdo. Birlikte.
Ama takıldım.
Lan nereye gittiniz amına koyayım? Aa burada bir yer var Mert.
Ne koyayım, kayboldum.
Geliyor.
<clears throat>
Abi kıpkırmızı bir şey var orada, gitmeyin.
Abi kapı niye kapanmıyor bu oyunda ya?
Kimse... Ananı sikim, bu ne? Cıbıl bir şey koşuyor.
Abi kaç kaç.
Amına koyayım.
Oğlum çok hızlı bir şey koşuyor la.
Ne oluyor lan?
Gelin gençler, ışık yandı, çıkın be abi.
Bak.
Çıkın bir, ışık yandığında çıkın bir. Jeneratörler bunlar, yaptığımız jeneratör mü?
Bunları yapmadık işte. Ka- ka- kovalıyor, yapamıyorum.
Yap bunu. Yap bunu. Tamam yap. Kaçma sen, biz buradayız.
Işık yandığında yok oldu sanki.
Aynen aynen, ışık yanınca yok oluyor da.
Tam ışık yandı, söndüğünde sırt sırta vereceğiz. Fenerlerle kovalayacağız. Dalağını sikerim onu. Kimmiş lan benim kardeşlerimden bir tanesine şekil yapıyor. İleride jeneratör gibi bir şey var.
Aman tası gümüşten. Bunlar çalışıyor ki.
Tamam buradan geldik zaten gel. Ananın. Emirhan fenerini aç. Gel buraya sırt sırta ver.
Ya bu koş amına koyayım Furki. Aha bu çok hızlı koşuyor. Bu bizden biri değil kesin.
Hayır benim lan benim.
Amına kodum nenesi ödümüzü kopardın.
Abi bir çıkış, bir çıkış bul diyor abi.
Ses versene ya
Nereye?
Abi. Aa beş jeneratörü de yapmışız.
Bir çıkış bulalım hocam.
beş jeneratörü de
Çıkış
Evet yap.
yapmışız.
bulalım hocam.
Ne ara yaptınız amına koyayım oğlum, siz oyun oyun oynamıyorsunuz. Siz oyunu yutuyorsunuz amına koyayım.
Abi profesyonel olunca böyle oluyor ya. Yapacak bir şey yok.
Akıl sağ badem suyu olan var mı?
Bende yok. Bende var değiştim.
Ben daha ben öyle hiçbir şey bul- bulmadım daha hiç.
Sen atabiliyorsun bize baygınken.
Dur Emirhan bulmuş, sesi geliyor. Gelin gelin. Gelin buraya.
Islık çal Emirhan. Daha bulduk gelin.
Ee?
Ya burası geldiğimiz yer Emirhan.
Gel gel
Hayır ama bir dakika.
Geldiğimiz yere.
yarram.
Geldiğimiz yerde kapısı kapalıydı onun.
Yo.
Aa bak kapısı açılmış.
Yarraklar siz yokken ben vardım lan bu oyunda.
E Mert'i kim alacak?
Asla. Ee, beyler bir iki üç dört.
Dört kişiyiz abi. Gel lan Mert.
Lan Mert.
Geldi geldi. Sikiye bak ya amına koyayım, en arkada da beni bırakıyor. Nasıl koşuyor piç?
<laughs> Niye korkmuyorsunuz ya?
Senin kafanı s-
Lay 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 lay. Oğlum biz baya profesyonel.
Gelin abi, herkes P yapacağız.
Hayırlı yayınlar, nasıl kral? İyidir Şavo. Bir dakika, hepimiz yakın duracağız kapıya. Heh.
Açın kapıyı.
Aha gençler, size bir şey değil mi?
Ananı sikeyim.
Böyle bir map gördüyseniz bir dakika beni dinleyin sadece. Koşmayı iyi becermeniz lazım. Akıl sağlığım kritik bu arada benim.
Benimki de öyle.
Benimki titrek diyor.
Abi ben şey
Benimki bozulmuş diyor.
ben hiçbir şey alamıyorum.
Benimki en uygun oldu. Kör varlıktan kaçın, bakım koridorundaki vanayı açın. <laughs> Nasıl şeyli olmuş amına koyayım görevler.
Şey varlık körmüş bak gençler, ona göre. Yani ses yapmazsanız sıkıntı yok.
Vay orospu.
Ana ne avradını.
Ya kapıyı bize sormadan açanla
Tamam tası gümüşten. Yeni gel Mert sikişten.
dün konuştan terbiyesizsin sen.
Beyler bura açılmıyor. Yo açılıyor.
Yürü lan. Yürü artık amını sikeyim yürü.
Aa sargı bezi buldum gençler. Birisi ölürse kaldırın.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Abi adamla kafa kafaya çarpıştım ya. Böyle bir şey mi var ya?
İmdat! Ananı sikeyim! Emirhan al şunu peşimden gerizekalı. Bandaj var bende.
Bana ne getiriyorsun amına kodum piçi.
Ben ben onları açtım. Enes'i kaldıracağım ben.
Furki beni kaldırmayı lazım.
Nasıl kaldıracağım ki?
Abi geliyor.
Geliyor.
Mert burayı niye getiriyorsun? Aman.
Furki koridordayım, kaldır.
Aha.
Enes sen sağa git, ben sola. Enes'i kovaladı. Şava açacağım birazdan şeyini, bana ne. O çok büyük şey gönderince ananı sikeyim. Öldüm amına koyayım. Kafayı yedi çünkü adamım. Amına koyayım bu ne lan, plastik gibi bir şey oldum ben. Böyle dans edebiliyor muyum bari? Ölürken de son dansımı yapayım. Gençler. Öldüm ben, yardım edin. Sargı bezi olan yok mu? Sargı bezi olan yok mu?
Yok abi, var mı o tarafta?
Yok abi, nereden bulacağım? Amına koyayım ya. Hiçbir şey bulmamış bizim ekip yine ya. Kaç kişi hayatta?
Ananı satayım, geliyor. Geliyor.
Sessiz olsan.
Merhaba dayı.
Ya bir tane vanayı yapmış bizimkiler de. Ha, herkes öldü.
Oğlum yaratık kör, biraz
Ben,
Herkes öldü mü?
sessiz olsanız kaçarsınız amına koyayım.
ben Furki'yi koruyacağım diye öldüm amına koyayım ya.
Hocam sessiz oluyorum da görüyor işte.
Emirhan sen orada iyi bir amaç için öldün. Daha ne istiyorsun? Amına koydum piç. Abini kurtarmak için öldün işte. <laughs>
Ben de gidip vanayı açtım. E, iptal olmuş o.
Ya aslında evet, Mert geri çevirmiş amına koyayım vanaları çünkü.
Ne bileyim abi ben ama.
Salak herif. Dinlemedin ki beni amına koyayım. Ben onları çevirdim dedim, bir baktım çeviriyorsun hala.
Ses yapmayın, ses yapmayın amına koyayım.
Şşt.
Ses yapma. Şu ıslığı da çalma, dalağını sikeceğim.
Ses yapma, ses yapma. Ses yapmayın. Kimse koşmasın. Ya.
Kim çalıyor?
Ya abi sıfır öndeki git.
Ses yapmayın diyorum, koşuyor.
Ya orospu çocuğu.
Geliyor bu arada. Abi bu bakım odası bura değil ki. Ben biliyorum yerini.
Gel götür beni.
Abi karşıda hayaletin gittiği yerde.
Gel. Orada mısın? Gel gidelim hemen.
Dur dur bekle bekle geliyor. Gelecek geri zaten. O gittiği zaman bu tarafa biz gidelim o tarafa.
Aa burada da rakamlar var. Gel biz G'ye bakalım bir.
Abi G'de G'de zaten. Abi dolapları aç geçerken. G'deki vanayı aç. Abi geçerken dolapları aç. Aç aç.
Oğlum ben açtım sen kapadın peşimden.
Ha, gel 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 çabuk.
Koşamıyorum.
Şuraya, aha bura, burası mıydı?
Aha bura.
Dur bekle bekle bekle.
Burası kırmızı yanıyor mu?
Bekle. Burası değil. Sen karşıya gideceksin. Tamam mı? Ben üstüme çekeceğim. Bekle bekle bekle.
Bekle, hayır hayır.
Hayalet orada.
Hayır hayır gel bak C'ye gidelim. Gel beni dinle be. Bir buraya da bakalım gel.
Abi nerede olduğunu bilmiyoruz şu an.
Ama öldün.
Ne yapıyorsun lan?
Gençler. Herkes bir koridora gitsin. Üç tane bölge var. Ellemeyin onları, tamam onlar. Onlarla bir işimiz yok. Sen kimsin?
Abi ses yapma.
Emirhan. Oğlum ben kaçarım.
Ne söyle, G yedi mi?
B yedi B.
Bekle bir daha bak.
B yedi. B yedi G bir.
Aynen.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki.
C iki.
Açıldı. Açıldı mı?
Oğlum baba var ya, zeka amına koyayım ya.
Abi ne yapayım?
Var ya çok zekiyim ya. Çok zekiyim ya.
Çekilin lan çekilin.
Ya siktirin gidin, ben söyledim amına koyayım.
Yaratık geliyor, kaçın. Yaratık geliyor, kaçın kaçın kaçın. Tikik bunu kim akıl etti amına koyayım. Tamam sessiz olun oğlum, yaratık belki. Abi sargı bezi olan var mı? Bakın akıl sağlığım bozulmuş.
Tamam tası gümüşten.
Maden suyu var mı?
Hiçbir şey yok. Ses gelmeyecek.
Koşun amına. Gençler alt basarak koşunca anamına koyayım.
Onunu.
Amına koyayım, kuduz bir köpeğin harkır, hırlayışı gibi haykırışı.
Bugün bugün birisi ta- bunu bana...
Çekil önden. O kim?
Ali abi amına koyayım, kim olacak başka?
<laughs> Ya Ali gel hadi ya.
<laughs> Tamam tamam. Hadi bakayım. E nasıl geldi?
Haydi gençler, oyunu kazandık hadi bu bölümde.
Gelmiyorum. Pa paramı geri istiyorum.
Oğlum biz.
Para. Tamam tamam hadi geçiyorum.
<laughs> Oğlum çekil lan.
Hadi geç geç. Hadi geç. Hadi. Gelmiyorum.
Hadi oğlum hadi
Ya
Gel tamam
ya, zamanımız
Ali hadi amına koyayım
geliyorum amına koyayım.
yok amına koyayım.
ya.
Basın şu asansöre. Heh.
Emirhan asansörlere dikkat et abi.
Kardeşim bu asansör gene gene düşecek. Ben çökeyim de şuraya.
Demiri kimse düşüremez amına.
Emirhan asansörlere dikkat et abicim.
<laughs>
Furkan Emirhan amına koyayım. Çocuk işi gücü bıraktı amına koyayım. Balkondan aşağı fırladı. Oğlum küçükken de çok düşürme. Çok düşürmedik seni bu konuda. Aha. Amına koyayım be.
Aha, manzaraya karşı e.
Bu ne oğlum, S B efektine döndü her yer.
Gençler, Escape the Backrooms'u da oynamamızı isterseniz aynı bu ekiple bize belirtin.
İsteyemezsiniz çünkü oyun dört kişilik. <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik.
Bir kişi çıkar abi arada.
Aa, benim space bozuldu herhalde. Zıplayamıyorum ha.
Arada yapıyor Emirhan. Gücü yetmiyor ona.
Hızlı koşarken yaptırmıyor bazen.
Tamam.
Gençler buralardan bir şey bulalım.
Tamam burası
Akıl sağlığım kritik amına koyayım. Birazdan ağzıma verecek akıl sağlığı. Ali bunun rengi niye böyle?
Hayır o ben değilim.
altı yazıyor bak. Aa gençler. Monitörde altı yazıyor bak. Aklınızda tutun ha. Bir tane monitör buldum, altı yazıyor Ali.
Tamam.
Bunu bir videosunu çekeyim amına koyayım. Bak sarı olan altıydı. Şey olan yeşil buldun mu hiç? Hiç yeşil monitör. Yeşili ben buldum.
Yok abi ben görmedim.
Kırmızıyı buldunuz mu? Yeşili ben de bilmiyorum.
Abi yeşil bilmiyorum.
Bir dediniz. Bir. Bak.
Iı mı? Abi deneme deneme. Vallahi bir şey uyandıracaksın ha.
açılın kapı.
Ulan.
Gidip kontrol edelim. Herkes bir rengi bulsun.
Abi ben ben sekiz iki gördüm.
Ben gidiyorum ya.
Amına koyayım ya. Kardeşim ben niye dört kere basıyorum biliyor musun? Yanmıyor ya. Işık yanmayınca tuşa basmıyor sanıyordum ben amına koyayım.
Abi birimiz eksik
Mert çık am-
Heh, tamam gücü
amına koyayım. Kim o?
Ali abi çık.
kapattım. Ana.
Enes yok amına koyayım.
Yok oğlum buraya burada Enes.
Hayır lan ben buradayım.
Gücü kapat dedi.
Ali abi yok. Ali abi yok. Ananı sikeyim.
Aha bir şey oldu.
Ben ne diyorum lan?
Level dörde geçtik.
Eklendik.
Amına koyayım ben kendi kafamı sikeyim zaten Şavo. Kafamı sikeyim yani.
Evet. Rat yedik.
Yo yo hallettik Ali.
Ne oldu lan?
Hadi Merve sen yap.
Aha.
Allah.
Evet için E, hayır için hayır az. Ne yapacağız ki? Gençler ne yapıyoruz burada?
Dur bak diyor ki sol tık alan taraması, sağ tık tam bir tarama.
Abi buton kontrol diyor.
Mouse tekerleğini çevir, alan taramasının büyüklüğünü ayarlamanı sağlar. Ben anladım abi, okey.
Ne yapacağım?
Şimdi bak sağ sağ.
Ee ya basın amına koyayım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu seri devamı gelecek. Devamı gelecek. Yakın zamanda bitiririz zaten bu oyunu. Görüşmek üzere.